Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'tan ikinci bölüm çekiyorum. Biraz geç kaldım, hem de bayağı geç kaldım. Bir önceki videoyu çok beğenmişsiniz. Ben 3 istemiştim. Az önce baktım 7 like almış. Yani 7 like almış. Çok beğendiğinizi ben tabi anladım. İkinci bölüm çekeceğim. Bu arada bu sıralar pek de video gelmeyebilir. Neden derseniz de en son burada kalmış orada. Neden derseniz de pek de video gelmeyecek. Rahatsızım. Gerçekten bugün iki kez ne oluyor? Bu arada o balık modunu kapatacağım demiştim de kapattığım zaman buradaki tüm balıklar ölmüş galiba, tipleri nasıl? Bir sürü balık var. Hile yapmak gibi olmasın ama sadece şu kemikleri alsam oluyor mu? Kemiği al. Ah, tamam. Yanlışlıkla balık aldım ama neyse. Buz biyom bile bulduk, hala mağara bulamadık ya. Hala maden bulamadık ama buz biyomu bulduk. Tamam. Sanki orada küçük bir mağara gördüm. Yok, o da mağara değil. Bu mağara. Mağara mı bu? Evet, hem de çok güzel bir mağara. Maden. İlk demirlerimizi burada mı kazıyoruz? Yok. Önceden de 3 tane demir kazmışım. Arkadaşlar yani rahatsız olduğumu iddia edebilirim. Pek de video gelmeyecek. Şu anda saat 15:32 ve bugün iki kere burnum kanadı. Ve de sabah uyandığımdan yarım saat bir saat sonra hafif burnum kanadı. O da hafif.
O da hafif değil, şey neydi ha? Bir yarım saat önce falan bir kere daha burnum kanadı. Toplam 4-5 kere falan hasta oldum. 2-3 gündür hasta. 3-4 gündür hastayım. 3-4 günde 4-5 kere burnum kanadı. Yani hiç bilmiyorum. Arada sırada ateşim çıkıyor falan filan. Ateşim falan çıkıyor arada sırada. Demir topladık biraz. 22 demirimiz oldu. Demir set çekeriz. Demin bayağı demirimiz olduğunda. Şu an demir set çekmek için sadece 2 demire ihtiyacımız var. Ama hemen demir set çekmeyeceğim. Demir setten önce demir kazma yapacağım. Aynen demir kazma. Maden yok mu ya hiç? Hiç mi yok yani maden? Bizim 6 tane yünümüz var. Ben yavaştan bir şuradan bir tane yatak yapayım. Başka ne yapayım? Başka bir şey gerek yok. Yakın zamanda evde yapacağız, merak etmeyin. Bu arada bugünden itibaren artık hapşururken bile korkuyorum. Bu tam videoya başlayacakken az önce hapşurdum. Hapşuruğumdan küçük azıcık bir şey kan çıktı. Bu sabah da hapşurdum. Hiç sümük falan çıkmadı. İğrençleşmeyeyim de hiç sümük falan çıkmadı ama sümük çıkmamasına rağmen burnumdan birkaç minnacık damla kan çıktı. Yani bu yüzden rahatsızım. Ben genellikle survival oynarken kürekle birazcık blok topluyorum. Kürekle genelde toprak topluyorum hep. Ben survival oynarken bloğa bayağı ihtiyacım olduğu için bir yerlere çıkarken falan.
Ya of, toprağım yanlış. Lan o benim bulduğum ilk mağaraymış ya. Dönüp dönüp aynı yere geliyorum ya. Hep aynı yere geliyorum. Dönüp dönüp aynı yere geliyorum. Peki buradan geçsem olur mu? Bence olur. Aa, orada bir mağara var. Yoksa ben mi yanlış? Aha, gerçekten bir mağara var. Seni almak istiyorum ama sonra alacağım. Hoppa. Var mı? Önce şu demirleri kazayım. Resmen dün komşulara geçelim dedik. Misafirliğe gidelim dedik. Komşu dediğim misafirlik, komşu değil. Akrabalarımız. Misafirliğe gidelim dedik. Misafirlikte durduk yere üşümeye başladım. Ateşim falan çıktı. Neden size hastalıklarımla ilgili konuşurum hiç bilmiyorum. Beni biraz anlayın. Abi bir şey diyeceğim, bu gerçekçilik modu ekstra böyle etraf böyle meşale koymana rağmen normal Minecraft'a göre daha da karanlık ya. Ay, burnum kanayacak gibi hissediyorum gene. Ama bugün üçüncü kez burnum kanayacağına biraz eminim yani. Bugün üçüncü kez burnum kanayacak, ben biliyorum. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Roblox videolarım gelsin yoksa Minecraft videolarım gelsin. Size bırakıyorum yani seçeneklerinizi. Kaç demir? Oo, bayağı demir biriktirmişiz ama. Bu bize yeter de artar biraz set yapıp şey yapma. Hem ne oluyor lan? Ben mi fazla tıklıyorum? Ay. Aşağısı hiç güzel durmuyor. Hem de hiç güzel durmuyor. Abi aşağısı baya hem de baya baya derin.
Demir mi? Yok. Şu anda bana ulaşabilecek hiçbir şey yok. Orada lapis var falan. O lapisleri de kıracağım. İlk önce fırın. Birazcık demir pişirelim. Demir kazma yapacağım. Ne oluyor lan ekrana? Ekranıma ne oluyor? Neyse. Hazır şey yapmışken taşım var mı? Birazcık taş kazıp bir tane daha fırın yapacağım. Ne oluyor lan yukarı katta? Birazcık demir pişmiş alayım. Ekstradan iki tane kazma yapacağım bu arada. Bir de en önemlilerden birisi kalkan yapayım artık yani bir zahmet. Şöyle takayım. Demir sette dizeriz sonra. Tamamdır yani bence. Yemeğimiz bitti. Ben buraları keseyim ya en iyisi, bir şey olmaz. Şu altınları da kazıyım. Aa, kesmeyeyim, boş ver. Neden alamıyorum? Heh. Envanterim de dolu değil. Şuna bak ya. Bomboş envanter. Ne oluyor lan dışarı? Ya oyuna başladığım iki tahta kazma hala bende mi ya? At şuraya. Boş eşyaları atacağım. Sen git. Sen git. Diğerleri gitmeyin. Sen gel. Sen gel. Hatta sen de gel. Buraya bir de somon balıklarını koyalım. Somon değil mi bu? Yok, bu somon değil. Bu çiğ morina. Bu morina balığı.
Bir şey diyeceğim ama en azından bir göğüslük çekelim ha. Göğüslük en azından bir çekelim çünkü ihtiyacımız olacak zırha. Farklı farklı canavarlarla savaşacağız. Bence bu kadar yeter ya. Dur. Heh, bunlar da pişmiş. Siz de gelin. Gel. Heh. Sen de gel canım. Heh. Biz yavaştan aşağıya inelim. Anam. Şu lapisleri alacağım ya ben. Lapisler önemli. Büyü yaparken işimiz daha var mı? Daha yok galiba. Burada lapis biraz nadir bulunan bir şey. Ama bazı yollarla beraber çok kolay bulabiliriz. Neden hiçbir yerde ben niye bunu şöyle kazıyorum? Arkadaşlar bu videoda hiç kesit kullanmayacağım. Aslında bir önceki video inanılmaz kısa olmuştu. Arkadaşlar bir kere daha diyorum. Bu sıralar pek de video gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Eğer bu videoyu izliyorsanız eğer. Arkadaşlar burada 150 aboneye geçmişiz. Düzenli video atacağım. Ama önce bir hastalığım geçsin öyle atmaya başlayacağım düzenli video bu arada. Olabildiğince Roblox'ta farklı videolar bulup atacağım her gün. Eğer Minecraft videolarıma istediğim kadar like atarsanız devam arada sırada Minecraft videoları da atarım istediğim. O zaman tek bu ikinci kez mi söyleyişim bunu bilmiyorum ama arkadaşlar Bu video eğer 5 like gelirse bu Minecraft bölümünün devamı gelecek. Bir önceki bölümü çok sevdiniz. O neydi ha? 3 like gelsin dedim. Hemen 7 like attınız. 4 gün içinde 7 like attınız. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.